Selam, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün shader'ın nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, ama göstermeden önce birkaç bir şeye değineyim. Ee, shader'ı açmak için A M D veya Nvidia ekran kartlı bir bilgisayarınız olması gerekiyor. Ve evet, mobilde olmuyor maalesef ki. Şu anda demo gibi bir şey bu göstereceğim shader. Yani birkaç tane hatası var ancak geliştirici zamanla düzelteceğini söyledi. Shader'ın normal görüntüden farkı nedir diye soracak olursanız şöyle göstereyim size. Şu anda bu oyunun normal hali. Bu ise shader'lı hali. Yani oyunu daha parlak, canlı gösteriyor. Öyle diyebilirim. Ancak bir şeye daha değinmem gerekiyor. Ee, bilgisayarınızda eğer Fishstrap ya da işte Bloxstrap gibi uygulamalar varsa eğer açılmaz shader. O yüzden onları silip tekrardan Roblox'u yüklemeniz gerekiyor. Şimdi ilk olarak BlockShade'in kendi sitesine girin ve soldaki Download BlockShade Now yazısına tıklayın ve indirin. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim ama zaten indirdikten sonra sağ üstteki indirilenler kısmından dosyayı bulabilirsiniz. İndirilen dosyayı ayıklayın. Ben zaten ayıkladığım için şu anda bende o seçenek gözükmüyor ancak ayıklayın işte. <laughs> Sonra bu ayıkladığınız dosyaya girin ve Setup BlockShade'e çift tıklayın. Ekranınıza böyle bir şey gelecek ancak sorun değil, virüs falan içermiyor bu dosya. Ek bilgiye tıklayın ve yine de çalıştıra tıklayın. Sonrasında böyle bir ekran gelecek ve buradan, e, sağ alttaki install'ı tıklayın ve inmesini bekleyin. Ben indirdiğim için bende hata veriyor. Ancak siz indirirken, e, birkaç dakika beklemeniz gerekiyor ve bazen uzun sürebiliyor inmesi. İndikten sonra işte bunu kapatın. Roblox'a girin ama normal uygulamadan değil, Google'dan girmeniz gerekiyor. Çünkü normal uygulamadan girerseniz eğer ro-, e, shader'ı açamıyorsunuz. Şuradan mesela ben Murder Mystery ikiye gireyim. Ben de böyle gözüktüğüne bakmayın. Siz ilk girdiğinizde shader açık olmayacak. Şimdi size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şimdi eğer yüzde yüz klavye kullanıyorsanız, em, yön tuşlarının üst kısmında Home ve Insert tuşu olması gerekiyor. Home tuşuna basın ve şunu birazcık sağ tarafa çekin. Yani küçük bir şey oynatsanız da yeterli. Sonrasında Insert tuşuna basın. Böyle bir şey gelecek. Ee, burada bir sürü seçenek var ancak bizim bunlarla pek de bir işimiz yok. Burada hazır olanlar da var. Şu üst kısımdan seçebiliyorsunuz. Ee, ben buradan seçiyorum işte. Genelde BlockShade Ultra Glossy'yi kullanıyorum. Ya da BlockShade Super Glossy gibisinden o ikisini. Evet, ama diğer seçenekleri de kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızın performansına bağlı olarak ya daha güçlü bir shader ya da daha düşük bir shader kullanabilirsiniz yani. Bu arada ilk shader açtığınızda kasma vesaire yaşanabilir. Ee, bu yüzden, e, normal Roblox'un ayarlarına gidin ve buradan Graphics Quality'den otomatik yerine manuel alın ve sadece bir kutucuk dolu olsun orada. Bu şekilde kasmaz. Artı olarak F P S ayarında da değişiklik yapabilirsiniz. Tabii eğer hala kasmaya devam ediyorsa. Kasmaya devam etmiyorsa eğer değiştirmenize pek de gerek yok aslında ama sizin tercihiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorumlarda sormak istediğiniz bir şey varsa eğer sormaktan çekinmeyin. Görüşürüz.